Orta Doğu'da tansiyon yüksek. Lübnan'ın güneyinde karşılıklı olarak saldırılar var. Netanyahu tehdit ediyor. E bir yandan Hizbullah saldırıları sürdürürüz, tehdit altında olursak diyor ve Orta Doğu'daki saldırılarda İran destekli gruplardan da misilleme atışları geliyor. Husilerin füze atmasıyla birlikte başkent Tel Aviv ve orta kesimlerde siren sesleri yükseldi. Netanyahu da bu konuda tehditlerini savurdu bakalım. İsrail ordusu alarm verilmesine neden olan füzenin doğu tarafından ateşlendiğini bildirdi. Yemen tarafından geldiği belirtildi. Açık bir alana düştüğü de duyuruldu. Ordunun füze önleyiciler fırlatması üzerine yüksek sesli patlamalar duyuldu. Halk sığınaklara koştu. Yaralanan olmadı. İsrail Başbakanı Netanyahu saldırıyı doğruladı. Husileri kastetti. Bize zarar verme girişiminde bulunduklarında ağır bir bedel ödeteceğimizi artık onlar biliyor olmalı dedi. Bu konuda bir hatırlatmaya ihtiyaç duyanlar Hudeyde limanını ziyaret etmeye davetlidir diye konuştu. Temmuz ayında Yemen'deki Husiler Tel Aviv'e uzun menzilli bir insansız hava aracı fırlatmıştı. Bir kişinin ölümüne, dört kişinin yaralanmasına neden olmuşlardı. İsrail'de misilleme olarak Yemen'in Hudeyde limanı yakınlarındaki Husi askeri hedeflerine büyük bir hava saldırısı gerçekleştirmişti.